Harika bir grupla birlikteyim. İnanılmaz başarıya imza atıp geldiler. Onlar Türk bayrağını ta Seul'e kadar taşıdılar. Tiyatro Keyfi ekibi iki oyunla gitti. Festivalleri yerle bir etti geldi. Söz sizde, çok merak ediyorum neler yaşandı. Başarılarınızı paylaşmak istiyorum, iletmek istiyorum.
Güney Kore tabii çok uzak ve zor bir destinasyon. Türk tiyatrosunun pek gidemediği bir yer. Ee, uzun yıllara dayanıyor biliyorsunuz benim ilişkilerim Avrupa'da özellikle.
Siz uluslararası yönetmensiniz.
Çok fazla oyun yönettim Avrupa'da.
Başarılarınız var biliyoruz.
E, oradaki festivallerdeki tanışıklıklarım, e, o ilişkiler ilişkileri kovaladı.
Hı hı.
Ve Güney Kore'ye e, başvurduk. E, ve iki oyunumuzu birden istediler.
Harika.
kırk bir ülke arasından seçilmek tabii bizim için önemli bir kalite kontrolü. E, böyle olunca e, Amy Winehouse'u iki kez, Tut Elimden Rovni'yi iki kez sergilediğimiz gibi Tut Elimden Rovni festivalin kapanış oyunu oldu ki bu çok...
Hı hı. Bu çok önemli ama. Çok önemli bir haber bu.
Şimdi Türk tiyatrosu adına buradaki ana mesele, biz bütün meslektaşlarımıza destek olabiliriz. İlişki kurmalarına yardımcı olabilirim.
Hı hı.
Ne tür oyunlar yapmaları gerektiği konusunda bana danışırlarsa yardımcı olabilirim. Ama biz yarışmıyoruz. Kimseyle yarışmıyoruz. Hepimiz aynı gemideyiz. Aynı geminin içinde yaş ilerledikçe, büyüdükçe yarışılmadığını görüyorsunuz. Ben çok daha genç yaşlarda gördüğüm için zaten yurt dışında başarılı olabildim. Arkadaşlarla bir araya gelemiyoruz tiyatro dünyasında. E, çok tecrübeliyiz. Yardımcı olalım.
Evet, aslında paylaşım olsa bu konularda değil mi?
Hep beraber, hep beraber Türk tiyatrosunu dışarıda ama tabii ki taklit oyunlarla değil, özgün, kendinize has, geleneklerinizden yola çıkan, minimalist, orta oyununa yaslanan ve özgüvenli, tiyatroyu bilen, dünya tiyatrosunun farkında insanların olduğu tiyatroların dünyada başarılı olmama şansı yok.
Taşıyalım diyorsunuz. Hı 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 hı. Hı hı.
Lütfen bu yabancı hayranlığından, özgüvensizlikten kurtulalım, kendimize güvenelim.
Kurtulalım. Kurtulalım. Kendimize güvenelim birazcık.
Benim dilimde tüy bitti.
Çok güzel şeyler yapılıyor çünkü.
Avrupa'nın yani en iyi yönetmen ödülünü aldım söylemesi ayıp, Romeo ve Juliet'le geldim. Şehir tiyatrosuna Romeo ve Juliet yönetiyorum. Ya oyunu yönetemiyorum. Oyuncular gelip gelip bana video gösteriyor. Bakın hocam yabancı yönetmen ne yaptı? Ulan ben daha yeni Avrupa'nın en iyi yönetmen ödülü aldım. Size Shakespeare yapıyorum. Bana göstermenin alemi var mı?
Yabancı hayranlığı. <laughs>
Şimdi bu yabancı hayranlığı bu boyutta olunca en büyük tiyatrolarımızda bu işler ben hissetmiyorum.
Evet. Ezik mi hissediyorlar acaba?
Arkadaşlarım da hissetmiyor.
Bir tane daha hoca hissetmiyor değil mi hocam? Kaan Erkal.
Ha, hayır der misin?
Hiç konuşmuyor.
<laughs>
Seyahatten dönmüş, kapatmış ağzını.
Hala jet lag galiba.
Yo, gayet keyifli. <laughs>
<laughs>
Siz de anlatın, birlikteydiniz. O güzel başarıyı birlikte paylaştınız.
Ben bir de paylaşmak kalmadı, seyrettim.
Hii, ne kadar güzel bir şey. Çok kıskandım, çok kıskandım.
Seminer verdi. İşte seminer verdi Kemal Başar.
Seminer de mi verdiniz orada?
Adamlara hayır tabii.
O muhteşem.
Ne var, beğenemediniz mi?
Adam.
Hayır, hayır.
<laughs>
<laughs> Gurur duydum.
Sağ olun.
Beğenmemek ne demek?
Hocam, hocam ofansif bugün.
<laughs> Ya şaka yapıyorum.
Beğenmemek ne demek?
Ne, Nedret Hanım bizim ailemizden olduğu için şaka
<laughs> Canımsınız
Bilmez miyim hocam?
yapıyorum.
ya, canımsınız.
Ayrıca orada Güney Koreli profesyonel oyunculara e, çağdaş e, yalın oyunculuk workshop'u da verdim.
Ay ne güzel haberler, ne güzel.
Onun yanı sıra.
Minimal tiyatro üzerine.
İnşallah bunlar devam eder. Ya o kadar heyecanlandım ki duyunca ve gurur duydum sizlerle arkadaşlar.
Edecek, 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 edecek.
dokuz günlük bir macera yaşadınız. Ee, kapanış oyun olması, oyunun tercih edilmesi, bu çok önemli bir olay. Kapanış oyunu olmakta. Ben gurur duydum.
Ya sahneden mesela Ronnie'yi seyrediyordum.
Demek siz gözlemlediniz hocam. Genç oyuncular, Rovni ekibi kim kimdi? Şöyle ikisi.
İki ödül, iki ödüllü oyuncumuz.
Ağlayan e, Koreliler vardı anlamadıkları halde. Ben seyirci arasındaydım.
Şaka yapıyorsun.
Çeviri vardı hocam, aşk olsun.
Yok canım.
Niye
Alt,
Hocam
anlamasınlar?
alt yazı vardı.
şey,
Niye anlamasınlar?
Ama
Barkovizyon varmış değil mi?
Evet evet.
Türkçe
ağlıyorlardı yani.
Alt yazıyla o festival, uluslararası festivallerin hepsinde alt yazı ya da üst yazı ya da yan yazı vardır.
ya, konuşuluyor ama festival. Aa, evet, operalardaki gibi yan yazı oluyor tabii.
Herkes anlar metni.
Çok duygusal anlar yaşadılar, ağladılar.
Güzel bir şey. Allah aşkına.
Ben de seyrettim onları, gurur duydum.
Seyreden biri olarak duygulanmış. Ne güzel bir şey.
Tut Elimden Rovni, evet.
Siz paylaştınız, o da seyretmiş. Siz seyrederek destek verdiniz.
Peki sahnede nasıldı Kaan? Sahnede oynamak Güney Korelilere, yabancılara, Amy Winehouse.
Çok tuhaf bir duygu. Niye biliyor musun? Biz şimdi Türkiye'de sahneye çıktığımız zaman seyirciden bir şey alırız.
Ha, evet.
Bir enerji alırız.
Enerji alırsınız, böyle bir dönüşüm.
Oraya çıktığımızda bir enerji, farklı bir enerji. Çok tuhaf.
Nötr mü böyle?
Yani
Herkes
Sanki Kore'de gibiyiz değil mi abi?
Hayır.
öyle şey mi?
A-
Ağlıya ağlıya,
Nötr mü?
anlamıyorlar gibi sanki.
Aa, aa,
gözyaşlarıyla tabii.
<laughs>
duygusal insanlar. Hadi ya.
Duygusal insanlar değil, biz iyiyiz.
<laughs> Duyguları çok iyi yansıtıyoruz diyorsunuz
E
Ya ama
hocam.
tabii herhalde.
<laughs>
doğru söylüyor. Farklı bir enerjileri vardı.
ikimiz güldürdük mü güldürdük.
Güldürdük.
Evet.
Ha,
Ee, farklı bir
<laughs>
wow.
enerjileri vardı. Yani Türk seyircisi gibi değildi ama e, bence bayağı oyunun içindeydiler yani hepsi.
Evet.
Çok dikkatli.
Ay ne kadar güzel ya.
Ya çok gurur verici bir şeydi.
Dikkat edip böyle.
Yani Türkiye hani şey yapasım geldi.
Ay sizi bir yaşamışlar.
Bayrak açasım falan geldi.
Hadi ya.
Selam da o derece.
Zeynep'in kulağında dombra çaldı bütün. <laughs> Kore ben duydum onu ya.
Aa. <laughs> Vay canına.
Tabii tabii.
Güzellik.
Ha.
Ha? <laughs>
Ben mi o?
Sıla.
E sesin çıkmadı, senin de sesin çıksın.
Ya şey e, ya Türkiye'de oynadığımızda da zaten çok keyif alıyoruz.
Hı hı hı.
Amy oyunundan olsun, Rovni oyunundan olsun. Kore'de nasıl olacak düşüncesiyle zaten evet.
Türkiye'de de ödül aldınız zaten. Yani tebrik ediyorum tekrar. Bu senenin başarılı iki oyunundan ikisini de yurt dışında bizi temsil ediyor olması çok keyif verici bir
Naçizane utan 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 hemen utan.
Ya Kore'de de şöyle bir şey oldu.
şey.
Mesela Amy'de benim seyirciyle e, seyircinin yanına gittiğim bir sahne var.
Hı hı.
Türkiye'de de tepki geliyor zaten, hani seyirci katılım sağlıyor ama hani Türkiye'de şöyle bir şey var. Yani oyunu bozmayayım şimdi çekingenliği va- var. Ama Kore'de böyle bir şey yoktu. Hani direkt benim oyunuma katılma isteği oldu ve çok daha keyifli bir hale geldi.
Aa, ne kadar güzel bir şey. Bu da oyuncuya şevk mi veriyor? Daha mı iyi hissettiriyor?
Evet yani daha da böyle hani e, evet şu an bir oyundayız ve çok güzel.
Evet.
Hani seyirci katılıyor ve hani aynı dili konuşmuyoruz ama aynı duyguları paylaşıyoruz.
Evet. Doğru.
durumu vardı ve çok güzeldi.
Bazen olur ya böyle nötr kalırlar, hiçbir şey enerji alamazsınız. Acaba iyi mi
Hmm.
Yok, çok katıldılar.
oynayamıyoruz? Böyle bir tuhaflık hissedilmez mi sahnede bazen?
Ee, sahnedekindedir kabahat.
Kişiler de önemli, seyredenler.
Hani böyle e, şey seyirci Japon falan gibi böyle laflar vardır oyuncular arasında.
Hmm.
Seyircinin Japon'u olmaz. Oyuncu kötüdür o gün. Oyuncu oyun iyi değildir tabii.
Öyle mi diyorsunuz?
Hocam Japonya turnemiz olur falan. Öyle Japon Japon demezsek.
Olacak, olacak, olacak.
E, burayı kestik. <laughs>
Buraları buraları Çinli diye değiştiririz Nedret Hanım
Yani her her
Ay Allah iyiliğinizi versin.
altyazıda.
her bir her bir her bir temsil yeni bir sınavdır, yeni bir başlangıçtır.
Yo, hiçbir şey kesmiyorum. Aynen veriyorum arkadaşlar. Doğru, doğru, aynen.
Ee, İlk oyun gibi oynanması gerekir. Çünkü birdenbire seyirci bizden her zaman daha akıllıdır. Kendini seyirciden daha akıllı sanan tiyatrocu yanılır.
Vay, evet, yılların yönetmeni sanatçısı, ne kadar güzel bir laf ettiniz hocam.
Yanılır. Hep ciddi, hep disiplinli olmamız lazım.
Seyirci veli nimetimizdir.
Hocam.
Yok canım, niye veli nimetimiz olsun? Biz, biz, biz saygılıyız sadece ama kimse veli nimetimiz falan değil kimse.
Çok güzel. Bu kadar da doğrucuyum diyorsunuz.
Saygılıyız, saygılıyız tabii ki.
<laughs> Evet arkadaşlar, güzel bir başarıya imza atmış ekip duruyor yanımda şu anda.
Onların bize saygılı olduğu kadar.
İnanılmaz gururlandım.
Sağ olun.
İstedim ki bizlerle paylaşsınlar, ben de sizlerle paylaşayım. Tebrik ediyorum.
Ben küçük bir es bir şey e, ekibimizin bir de ışıkçımız vardı Okan.
Başarılarınız daim olsun. Söyle bir tane.
O aramızda değil şu an. E, onun da varlığı bu e, şey
Aa, evet. Sizle
Tabii tabii.
turne için çok büyük e, önem taşıyor.
birlikteydi o da. E tabii ki ışıksız, ışıksız
Tabii ki.
O yüzden bir onu da ekleyelim istedim.
oyun olmaz ki.
Herhalde.
Değil mi? Işıksız olmaz.
Herhalde. Şey, Okan
Okan ikinciye de buradan çok teşekkür ediyoruz.
Evet.
Okan'cığım.
İkinci'ye çok teşekkür ediyoruz.
Sevgilerimizi gönderiyoruz.
Ayrıca e, şeylerimizi orada e, altyazıların başında olan bir hamal vardır.
Hı.
Ona da Kemal Başar, ona da çok ona da çok teşekkür ediyoruz.
Ay. <laughs> Kemal Başar. <laughs> Evet, teşekkür ederiz.
Sağ olsun, sağ olsun.
Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz hocam.
Evet.
Canlarım, öpüyorum hepinizi.
Sağ olun, çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz. Böyle bir mutluluğu bizi yaşattığınız için.
Sağ olunuz. Sağ
Biz
Daim
olun, çok
de bunu haber
olun.
teşekkür ederim.
olarak yaptığımız için çok teşekkür ederiz.
Tabii ki sağ ol. Her zaman
Sağ olun.
Sağ olun.
yanınızdayım.
Hoşçakalın.